Merhaba, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Şubat ayı P P K toplantısında piyasa beklentileri dahilinde politika faizinin yüzde kırk beşte sabit tutulmasına karar verdi. Ek olarak metnin mevcut politika faiz seviyesinin yıl sonundaki yüzde otuz ile yüzde kırk ikilik enflasyon tahmin aralığı ile uyumlu görüldüğü şeklindeki temel mesajı korundu. Diğer taraftan beklentileri aşan Ocak ayı enflasyonu sonrasında metinde değişiklikler olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede Ocak ayı karar metnindeki enflasyon görünümünde kalıcı bir bozulma olması durumunda parasal sıkılık gözden geçirilecektir ifadesi para politikası sıkılaştırılacaktır şeklinde güncellenmiş. Bu değişiklikle metnin şahin tonu arttırılırken faiz artışı ihtimalinin hala masada olduğuna ilişkin daha net bir yönlendirme yapıldığını düşünüyoruz. Enflasyona ilişkin kısımda yurt içi hizmet talebinde canlılığın devam ettiği ve bu sektördeki fiyat katılıklarına ek olarak gıda fiyat artışlarının enflasyon baskılarını canlı tuttuğu vurgulanmakta. Metinde yurt içi talepteki dengelenmenin ağırlıklı olarak tüketim malı ve altın ithalatı kalemlerinde güçlü olduğu da belirtiliyor. Geçtiğimiz hafta yayınlanan Şubat ayı piyasa katılımcıları anketinde iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon beklentisinin Ocak ayına göre sınırlı şekilde arttığını görmüştük. Bu bağlamda T C M B enflasyon beklentileri ve Ocak ayındaki ücret artışlarının etkilerinin yakından takip edileceğini de belirtmekte. Metne eklenen para politikası duruşunun Türk lirası reel değerlenme sürecine katkı vermeye devam edeceği ifadesi ise T C M B'nin önümüzdeki dönemde nominal döviz kurunda değer kaybının enflasyon gerçekleşmelerinin altında kalacağı öngörüsünü yansıtmakta. Karar metnindeki güncellemeler makro ihtiyati politikalarda sadeleşme sürecinin şimdilik tamamlandığını işaret ediyor. Ayrıca piyasa faizlerinin para politikası faiziyle uyumlu seviyelerde oluşmaya devam etmesi amacıyla piyasadaki T L likidite fazlasının depo ihaleleri ve mevcut diğer sterilizasyon araçları ile yönetilmeye devam edeceği belirtilmekte. Kararın önceki aya göre daha şahin mesajlar içermesiyle A B D doları Türk lirası döviz kurunun kararın açıklanmasını takiben otuz bir seviyesinin altına gerilediği, beş ve on yıl vadeli tahvillerde ise sınırlı alım ilgisi olduğu görülmekte. Para politikasındaki sıkı duruşun gerekli görülmesi durumunda artırılarak sürdürüleceği mesajı Borsa İstanbul hisse senedi piyasalarında ise aşağı yönlü düzeltme hareketlerine yol açtı. TÜFE enflasyonunun Şubat'ta aylık yüzde üç yüzde üç virgül beş aralığında gerçekleşeceği ve yıllık enflasyonun Mayıs ayında yüzde yetmişlerde zirve seviyesine ulaştıktan sonra kademeli olarak gerileyerek iki bin yirmi dördü yüzde kırk üç seviyesinde tamamlayacağı beklentimizi koruyoruz. Karar metninin bu sene içinde faiz indirim ihtimalini ise zayıflattığını düşünüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.